İlk kiminkini açıp izlersin?
Enes'inkini.
Enes Batur diyorsun hocam.
Aynen.
En sevmediğin kim?
İzlemem.
Yok, bu yalan. En sevmediğin içerik üreticisi kim? Herkesin vardır ya.
Bir içerik üreticisi olarak görmüyorum. <laughs>
Eyvah eyvah, sert bir giriş. Evet.
Hayır ya, kimse değil vallahi yok. İsim veremiyorum ben böyle şeylerde, çok utanıyorum.
Ne tarz içerikler çekiyor?
Boş içerikler. <laughs>
Ama böyle de olmaz ki yani. <laughs> Ne?
Her yere çekilebilir bir video oldu bu.
TikToker mı, YouTuber mı?
Ya vallahi öyle sorma bana ne olur.
Tamam, üzüldüm ya.
Çok üzülürüm, yapma, sorma ne olur.
Sormayacağım. Bak herkese sordum, sana sormuyorum ha.
Tamam, bunu sorma, başka bir şey sor, cevaplayayım.
TikTok. O zaman artık seni zorlamanın gerçekten vakti geldi. Cemre Solmaz'ın bu hayatta asla affetmem dediği şey nedir?
Yani şöyle, benim de bir lafım vardır, ihanetin affı olmaz. Benim içimde gerçekten küçük bir semt kızı var. Yani yemişsin bıçağı sırttan yani. Bir kere saplayan bir daha saplar diye düşünüyorum, o yüzden.
Peki daha önce hiç ihanet ettin mi?
Etmedim. Çünkü nefret ettiğim bir şeyi bir başkasına yapmam.
O zaman geliyor. Hiç ihanet edildi mi?
İhanet edildiğini sandım. Aylarca ihanet edildiğini sanarak yaşadım.
Aldatıldığını zannederek yaşadın yani.
Aldatıldığımı zannederek yaşadım.
Hı hı.
Ama meğerse aldatılmayıp üçüncü, dördüncü şahısların böyle çıkarttığı kurgular, oyunlar ve benzeri şeyler olduğunu öğrendim.
Peki o zaman artık yeri geldi, bu soruyu sormak lazım.
Geldi! Gelme!
Çok çok merak edilen bir soru bu. Ya dün Instagram'da bir story attım, dedim ki Cemre'ye neler sormak isterdiniz, sorma fırsatınız var.
Hı hı.
Benzemez dedim. Dedim dedim dinletemedim. Hayatındaki en büyük keşken.
<clears throat> Yanlış insanlara güvenmek en büyük keşkem.
He, ben yanlış insanlara güvenmem ama böyle bir olay söyle bana, de ki hani şu olay benim en büyük keşkemdir. Atıyorum yani şurada bana bir teklif gelmişti, keşke kabul etseydim gibisinden bir örnek.
Ya e, keşke sosyal medyaya gerçekten daha önce başlasaymışım dedim. Aslında bunu da demedim ya. Yalan konuşmaya gerek yok.
Tamam, üçüncü dördüncü kişiler dedin zaten. O cevap kondu oraya.
Aynen. Cevabı verdim yani. Bu.
En utandığın an?
Şu an.
Nasıl?
<laughs> Şu anda aşırı utanıyorum ya.
Hayatında en çok utandığın an bu an mı?
Bir şarkı söyle dediklerinde çok utanmışım.
Cemre Berkelerle çok iyi. Kürşat, Berke, Cemre çok iyi.
Evet.
Merve de onların arasında ama Yaren'i dışladılar orada dediler.
Asla ya.
Böyle videolar düştü. Hani Yaren'i iterken, çekerken.
Aslında o videoların arka planı sen de tahmin edebilirsin. E, mesela itiyor dedikleri şeyde aslında Merve onu itmiyor.
Hı hı.
Yaren kadrajdan çıkıyor.
Hı hı.
Dur diyor, çıkma. Hani onu alıyorlar arkaya, duygusal fon müziği, slow motion, siyah beyaz. Satayım Yaren'i dışlamışız lan falan oluyoruz biz böyle.
Yani herhangi bir dışlama olayı yoktu.
Asla yok. Bunu zaten Yaren kendisi de söyledi dışlanmadığını.
Hı hı.
Böyle bir durum söz konusu bile değil. İnsan insanı dışlar mı? Dışlayacağı insanla arkadaşlık kurar mı? Aynı evde aynı yastığa baş koyar mı? Yani kurban olayım.
Güzel. İstediğin kadar dramatize et bu konuyu. Gelecek o soru. Content House neden dağıldı? Madem bu kadar iyiydi aranız.
Villanın,
Content House neden dağıldı? Madem bu kadar iyiydi aranız.
villanın içerisinden çıkıldı. Herkes kendi evlerine geçti.
Hı hı. Niye orada çok mutlu gözüküyordunuz böyle beraber videolar?
Zaten çok mutluyduk.
Sen zaten orada kalmıyordun.
Evet, ben eve geliyordum.
Ya nadiren kalıyordun diye biliyorum ben.
Evet, evet.
Berke, Kürşat, Merve, Yaren orada kalıyordu.
<laughs> Hepsi orada kalıyordu neredeyse. Çoğunluk orada kalıyordu. Ben annem falan benim şey yapıyordum.
Peki bir anlaşmazlık üzerine mi ayrıldınız?
Tamamen ufak tefek anlaşmazlıklar.
Hı hı. Ya business bir iş olduğu için bana her şeyi anlatmak zorunda değilsin burada.
Hı hı. Hı hı.
Herkesin, kimsenin de haddine değil tamamını sormak. İş çünkü bu.
Hı hı.
Ama hani
Ya iş konusunda çok fazla işte,
ya TikToker'ların birbiriyle olan sorunuyla mı dağıldı yoksa oranın sahibiyle?
hayır kimseyle alakası yok ya. Hayır, tamamen kendi içimizde birbirimizle olan ufak tefek anlaşmazlıklar, iş konusunda ufak tefek kopmalar, ya işte eksiklikler falan filan derken yürüyemediğimizi fark edip herkes dedi ki o zaman kendi evlerimize geçelim.
Hı hı.
Aynı şekilde devam edebiliriz deyip kendi evlerimize geçtik. Ben bazı gelmesin ben.
Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. O canlı yayın açıyor, o bambaşka şeyler söylüyor, sen bambaşka şeyler söylüyorsun. Eskiden sanırım bir birlikteliğiniz varmış.
Evet. Eski erkek arkadaş.
Anlatacak mısın, ben mi anlatayım? Yok, ben sana soruyorum ya, o yüzden soruyorum sana. Nedir bu cellat olayı?
Ben özel konuları çok konuşamıyorum. Sadece şöyle söyleyeyim.
Konuşamıyorum dedi. iki saat falan canlı yayın açtı TikTok'ta.
Çünkü az önceki olaya çıkıyor aslında. Bu ihanet olayına çıkıyor işin aslı.
Hı hı. Ya olay ne olay? Bana onu söyle. Sen bana özel bir şeyini anlat demiyorum. Bizim bir birlikteliğimiz vardı. Ben aldatıldığımı zannettim, ayrıldık.
Evet. Bizim evet bir birlikteliğimiz oldu.
Hı hı. Ne kadar oldu?
Ardından <clears throat> dört ay.
Dört ay.
Aynen.
O da İstanbul'da, sen de İstanbul'dasın.
Yok, o Eskişehir'deydi, ben İstanbul'daydım.
Nereden tanıştınız? TikTok mu?
Sosyal medyadan.
Tamam.
Ee, yanlış anlaşılmalar, bilmem ne bilmem ne gibi gibi birçok sebepten dolayı ayrıldık. Şu anda bir problemimiz yok. Bitti. Sorma.
Tamam, o zaman bununla alakalı saygı duyuyorum. Son olarak şunu sormak istiyorum.
Evet.
Düşmanlık yok.
Yok.
Peki bir yerde karşılaşsanız selamlaşır mısınız?
Selamlaşırım.
Oturup muhabbet eder misiniz?
Ederim.
Ya ama ben dedim ama sana bak, diğer gittiğin röportajlara benzemez dedim. Dedim dedim dinlete. Ne zaman ve neden ağladın?
En son gerçekten içli içli ağladığımda galiba sosyal medyada çok büyük bir linç yiyordum.
Ne deyince?
Duygusal linç yiyordum ben. Beni genelde duygusal linçliyorlar. Ben böyle ailesel konulardan çok vuruyorlar mesela.
Evet, o karaktersizliği yapanlar var, ben de gördüm.
Çok fazla vuruyorlar. Gerçekten içli ağladığım bir şey buydu galiba. Videomun altında bir yorum. Bir de tutmuş. Yani bayağı da like almış. Babasız köpek. Yani neden böyle bir şey yazarsın bir kıza? Gördüm. Çok ağladım, çok üzüldüm. Ama asla yani yansıtmadım çıkıp bunu. Sağ olsunlar benim dilim oldular. Benim aile dediğim. Fam ailem yani.
Bu baba olayı yanlış anlamazsan nereden biliniyor?
Aslında bilinmiyordu. Ben bir video...
Krallarından, üstadlarından, en iyilerinden biri bir açıklama yaptı.
Kim ya?
Tabii bu söylediklerimin hepsi bir ironi arkadaşlar. Sinan Akçıl bir şarkımın klibinde oynatacağım. Ben bunu okuduğum zaman pek ihtimal vermedim. Zaten büyük ihtimalle rating üzerine kurulu bir söz bu. Yarın bir teklif geldi.
Hı.
Dediler ki normalde ne alıyorsan beş katı. Cemre işte. on saniye gözükeceksin cellatla yan yana. Bu kadar para. İmkansız mı?
Bazı şeyler parayla satın alınamaz.
Hı hı.
Tabii ki de imkansız değildir. Ama bu bir Sinan Akçıl klibi de olmaz.
Ya oynayacaksan da Sinan Akçıl'da oynamam. Bir Tarkan'da falan oynarım diyorsun.
Hayır ya, Tarkan veya bir başkası değil yani.
Tarkan'da da oynarsın ama.
Oynamam.
Tarkan'da mı sevmiyorsun?
Yok, sevmemezlikten değil, Tarkan'da da oynamam.
Sezen Aksu?
Sezen Aksu'ya of, ölüyorum ama onda da oynamam.
Heyecan olsa oynarsın ama.
Heyecana var ya.
<laughs>
Başım gözüm üstüne ama Heyecan'ın klibinde de oynamam.
Ya sen o zaman açık konuşalım artık. Lütfen yani kaçamak cevap verme. Cellat'la bir klipte yan yana oynamam diyorsun.
Evet.
Tamam, bitti. Sinan Akçıl konusu kapandı böylece. <laughs> Çok merak ediyorlardı. Cem